Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı? Tarçın'ı Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya Tarçın.
Kış en eğlenceli ve en soğuk mevsim.
Gökyüzünden telaşla karlar yere iniyor. Yeryüzüne kocaman bir yatak seriliyor. Yumuşacık yorganı, bembeyaz bir çarşafı, pofuduk yastıkları uykuya çağırıyor. Kim gelecek acaba bu kocaman yatağa? Kim gelecek acaba bu kocaman? Meyve veren ağaçlar, tarlalarda buğdaylar, yaylalarda otlaklar, dağlarda çağlayanlar, bahçelerde tohumlar, rüzgarın ninnisiyle bu kocaman yatakta uykuya dalacaklar. Kim gelecek acaba bu kocaman yatağa? Kim gelecek acaba bu kocaman? Kış yatağı beklemez, güneşi görür görmez, herkes uyansın diye topraktan içeriye eriyerek kaybolur, tabiat hayat bulur. Eriyerek kaybolur, tabiat hayat bulur. Kim gelecek acaba bu kocaman yatağa? Kim gelecek acaba bu kocaman?
Kış bitince ilkbahar mevsimi başlar. İlkbahar gelince tabiat canlanır. Nasıl mı? Ağaçlar filizlenir ve çiçek açar. Bir sürü hayvanın yavruları olur. Topraktan otlar, çayırlar, çiçekler çıkar. Sonra tabiat kış uykusundan uyanır.
Kelebekleri çok seviyorum.
Ben de.
Bak ne güzel uçuyorlar. Keşke ben de onlar gibi uçabilseydim.
Ben de.
Ama zavallılar sadece bir günlük ömürleri var. Onların yerinde olmak istemez.
Ben de.
Sevgili Sarı, lütfen ağlama. Her canlının bir ömrü vardır. Bak bak, görüyor musun? Aa! Bir günden uzun yaşayan kelebekler de var. Mesela mavi benekli kelebekler 2 hafta yaşar. Ama onun da hayatının bir sonu var. Her canlı bir süre yaşar ve zamanı gelince hayatı sona erer. Ama bir düşünsene, bu kadar kısa yaşamalarına rağmen ilkbaharda bir sürü kelebek görüyoruz. Rengarenk kanatlarıyla ne kadar da güzeller.
Sarı, istersen bahçeye çıkıp kelebekleri seyredebiliriz.
Aa, evet isterim isterim.
Hadi o zaman. Hadi, hadi, hadi.
Hadi gidelim, yaşasın.
Çok mutluyum.
Ben de.
Bahar gelince böyle içime bir şeyler oluyor.
Ah, ah benim de.
Böyle sanki içimi bir sevinç kaplıyor.
Benim de.
Ben ne hissedersem sen de aynısını hissetmek zorunda mısın?
Evet.
Nedenmiş o?
Sen benim ablamsın ve ben seni çok seviyorum.
Ah, ah canım benim, canım benim.
Ya.
Şu yumurtaları kırmadan bir götürebilseydim.
Hayır, hayır, ya bırak, bırak.
Nurçin gel buraya, yakalayacağım şimdi seni. Gel buraya, gel, yakalayacağım şimdi, görürsün.
Yakalayamazsın işte, yakalayamazsın.
Durun, durun çocuklar.
<laughs> Bırak beni.
Şimdi yakalayacağım seni işte.
Yapmayın. Yumurtalar düşecek.
Ay,
<laughs> Evet,
Yapmayın.
dur, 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 çekil.
Yapma Narçın.
yakalayacağım işte şimdi seni.
Ay.
Aa.
Yumurtalar kırıldı.
Evet, kırıldı.
Ben temizlerim.
Narçın, sakın dokunma. Ben temizlerim.
Ay. Ama ben tutamıyorum bunu.
Ay, ben dokunmam.
Of tamam Narçın. Tamam, ben onları toplarım. Şimdi siz gidin ellerinizi yıkayın. Ben burayı temizlerim, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Hadi gel.
Ay, dur, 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 gel, gel. Hadi. Elmer, özür dileriz.
Yumurtalar için üzgünüz.
İsteyerek yapmadığınızdan eminim. Ama daha dikkatli olmalısınız çocuklar.
Oluruz Elmer.
Oluruz Elmer.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hey Sarı!
Efendim Kırmızı.
Sana bir şey soracağım. 3 yumurtam vardı. İkisi kırıldı. Kaç yumurtam kaldı? Eğer bilemezsen ben söylerim.
Ne var bunda canım, bilemeyecek. Bir yumurta kaldı.
<laughs>
<laughs>
3 yumurta vardı. İkisi kırıldı, bir yumurta kaldı. 3 tane ceviz. İkisini kırdık, bir ceviz kaldı. 3 fındık. İkisini kırdık. Bir fındık kaldı. 3'ten 2 çıktı, bir kaldı. 3'ten 2 çıktı, bir kaldı.
Of. Ha, sonunda bitti.
Elmer bak ellerime sabunla yıkadım. Mis gibi kokuyorlar. Kokla istersen.
Benim ellerimi de kokla bak. Benimkiler de mis gibi.
Evet. Evet, oldukça temiz görünüyorlar. Üstelik mis gibi de kokuyorlar.
Ben böyle köpürttüm. <laughs>
Ama musluğu açık bıraktın.
Ama sen ellerini yıkayacaksın diye açık bıraktım ben.
Ama ben çoktan elimi yıkamıştım zaten.
Tamam tamam. Ellerinizi çok güzel yıkadınız. Aferin size. Musluğu kapattığın için de teşekkür ederim Nurçin. Ben de şu hortumu toplayayım da gecikmeden yani Tonçin amcaya gidelim diyorum. Aa! Ya Kakule'ye söyleyeyim de şu yumurtalara göz kulak olsun. Yani daha fazla kırılmasın. Kakule!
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 Kakule! Kakule! Kakule!
Aa, ne yapıyorsun Gülçin?
Yeni yapbozuma bakıyorum.
Sana yardım edebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Evet, bu da... Bu da buranın.
Evet, bitmek üzere. <laughs>
Aa, bu da buranın. Temizlik görevlisi sokağı süpürüyor.
Aa, bu da buranın. Oldu. Bu bir simitçi.
Bu çok güzel bir resim oldu.
<laughs> İşte sonunda bitti.
Simitler, simitler nefis görünüyor.
<laughs> Olsa da yesek.
Olmaz, yemeyiz.
Neden?
Çünkü simitler simit arabasının içinde.
<laughs>
Tarçın hemen buradan gitmelisin çünkü Kakule bugün çok garip, eğer ona yakalanırsan ölürsün, hemen kaç buradan. Tarçın arkana bak.
Hiçbir şey normal, her şey garip zannettiniz değil mi? Sanki bir arkadaş, sanki bir dost canlısıyım. Ama hiçbiriniz fark etmediniz. Hepiniz bana sevimli Kakule dediniz bana. Ama benim içimdeki nefreti görmediniz. Tarçın'ın arkadaşları vardı. Onlardan dolayı benim içimdeki nefretim yükseldi, söyleyemiyordum ama hissediyordum. Gece saatlerinde bir yaratık bana yardım edeceğini söyledi. Yeni bir arkadaşım var artık. Çocukları öldürmek istemiyorum. Hayır, ama onların benim nefretimi anlamaları için böyle oldum. Ben ne kadar çok güzel, çok iyi konuşan bir papağandım. Ama benim nefretim de vardı. Benim yaşadığım nefreti onlar da yaşamalı, o yüzden benden korkun. Çünkü Kakule artık lanetli bir papağan oldu.